Tavada palamut balığımız servise hazır arkadaşlar. Gayet güzel kızardı. Şöyle yakın çekim yapıyorum. Soğan ve sarımsak ayrı bir tat veriyor. Mutlaka deneyin. Karabiber mutlaka deneyin. Yeşil salata, soğan ve turp salatası eşliğinde tavada palamut balığı. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Güzel bir palamut balığı yapacağız tavada. İlk önce balığımızı temizleme ile başlayalım. Şu, ilk önce şu süzgeçlerini güzelce şuraları temizleyeceğiz. İçini yarıp içini temizleyeceğiz. Videonun uzamaması için göstermiyorum. Sonra parçalar halinde keseceğiz. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar palamut balığı yapacağız tavada. Şöyle dilimler halinde balıklarımız var. Limonumuz var dilimli, sarımsağımız var ve mor soğanımız var. Balığın olmazsa olmazı mor soğanı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? iki yemek kaşığı mısır unu, iki yemek kaşığı normal unumuz var. Ona bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığından eksik tuzumuzu ekleyerek güzelce karıştıralım. Süper bir balık oluyor arkadaşlar. Mutlaka bu tarifle yapın. Bu tarifi isterseniz fırına da atabilirsiniz ama biz tavada yapacağız. Şöyle iyice karıştırdık arkadaşlar. Emin olalım. Unla karabiberler, tuz iyice birbirine karışsın. Şimdi arkadaşlar tavamızın altına birazcık yağ koyduk. Balıklarımızı şöyle bolca unlayarak tavamıza dizelim. Çıtır çıtır gayet güzel fırında kızarmış gibi balık yapacağız. Şöyle her tarafını unlayalım bolca. Sırf mısır unuyla da yapabilirsiniz ama birazcık beyaz un da ayrı bir tat katıyor. Şöyle unlayıp dizle tavamıza dizmeye devam edeyim ben. Sonra diğer işlemlerini de göstereceğim.
Şöyle aralarına arkadaşlar birer limon koyalım. Birer diş sarımsak şu balıklarımızın şöyle şu tarafına doğru ayrı bir tat katıyor balığa. Daha da güzel oluyor. Balığın kokusunu da çok bayağı bir gideriyor, yani alıyor balığın kokusunu. Evet. Mor soğanlarımızı da arkadaşlar şöyle bir birkaç tane tavamızın altına koyalım. Mor soğan. Onların altına koymayı unuttum. Şöyle biraz da üstüne ekleyeceğiz. Şöyle bitirdikten sonra mor soğanlarımızı da şöyle balıklarımızın üzerine. Ben unlamaya devam edeyim. Balıklarımızı tavamıza yerleştirdik arkadaşlar. Limonlarını aralarına ekledik. Mor soğanlarını da üzerine koyduk. Tavamızın altını yağlamıştık. Üste hiç yağ koymuyoruz. Ocağımızı yaktık. Orta ateşte arkadaşlar, çok gür olmasın. Orta ateşte şöyle kapağını kapatarak alt tarafının kızarmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar balıklarımızın alt tarafı gayet güzel kızardı. Şimdi bir kapak yardımıyla şöyle güzelce çevirelim. Altına bakalım. Ee, pişmiş balıklar. Bakın arkadaşlar gayet güzel kızarmış. Şimdi biz bunu çevireceğiz. Arkadaşlar balıklarımızı çevirdik. Gayet güzel kızarmış. Şimdi bu yüzüne şöyle birer parça tereyağı ekliyoruz. Zaten balığın kendi yağı var. Tat açısından. Evet. Tereyağımızı ekledikten sonra yine kapağımızı kapatalım. Alt tarafını kızartacağız. Tavada palamut balığımız servise hazır arkadaşlar. Gayet güzel kızardı. Şöyle yakın çekim yapıyorum. Soğan ve sarımsak ayrı bir tat veriyor. Mutlaka deneyin. Karabiber mutlaka deneyin.
Yeşil salata, soğan ve turp salatası eşliğinde tavada palamut balığı. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.